Sesler kafile saldırmıyor. Bu avantajı yeri geldiğinde fark edeceksiniz. Rahat rahat oturmanın avantajını. Sağ tarafta toplanıyor. Buradaki takip edin inşallah. Hastayım, yaşlıyım, çıkamam diyenler, ben de gitmek istiyorum diyenler Sevr Dağı'na.
Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Efendimizin doğup büyümüş olduğu, yaşamış olduğu topraklara ayak basmayı nasip eylediği için ona binlerce kez hamdü senalar olsun. Bu Sevr Dağı'nın eteklerine geldik. Aslında bunun öncesinde birkaç bölge var. Efendimiz neden hicret etti? Bunu iyi anlamamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a müşrikler belli bir zaman sonra öyle teklifler ettiler ki aramızda belki o tekliflerin bize yapılsa, bir tanesi yapılsa gerçekten içimizin gideceği. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın asla dininden taviz vermeyeceği nokta işte Sevr Dağı'nın eteklerine gelmiş bulunuyoruz. Burası ne taraf biliyor musunuz? Burası Medine yolu değil. Burası Medine yolunun ters istikameti. Bakın ne kadar stratejik bir Efendimiz yol uyguluyor. Bütün herkes hangi tarafa gidiyor? Medine'ye giden adam ne tarafa gider? O tarafa gider. Bu tarafa gelmez dediler. Ve hepsi öbür tarafa gittiler. Ama içlerinden havadaki uçan kuşun ne yediğini bilen iz takipçileri vardı Araplar arasında. Bakın bu kadar önemli. Ne yaptı? Bu tarafa gitti dedi. Ta ki onu burada yukarı çıkıncaya kadar takip ettiler. Hazreti Ebubekir Efendimiz de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buraya sığınmıştı. Hepinizin bildiği ne olmuştu? Allah öyle bir asker göndermişti ama görünmez bir askerdi bu. Neydi bu asker? Basit evhenel buyut denilen ayette, yani çok basit bir ev şeklindeki örümcek ağıydı bu. Başka? Korumasız bir güvercin. Allah isterse peygamberini neyle koruyormuş demek ki? Bize göre basit olan örümcek ağı ile koruyor.